Merhaba arkadaşlar, 21 Şubat kayıt yenilemeler bitiyor ve bu arada en çok gelen soruları şöyle sizler için birkaç dakika içerisinde cevaplayacağım. Kayıt yenileme yapmazsam ne olur? Arkadaşlar birinci sorumuz ne olur? aosöğrenci.anadolu.edu.tr adresine geldiniz. Sol menüde kayıt bilgi yazıyor. Burada öğrenci durumu pasif olarak kalır. Bu dönem ders almamış olursunuz ve otomatik olarak kaydınız donar. İkinci soru ve en çok gelen soru, yaz okulunda ders alabilir miyim? Kayıt yenileme yapmayan arkadaşlarımız Ekim 2025 yani 10. aya kadar pasif öğrenci olarak kalmaya devam eder. Ama yaz okulunda 5 tane ders alabilir. Bahar döneminde kayıt yenileme yap ya da yapma fark etmez. Yaz okulunda parasını ödeyen herkes ders alabilir. Ve diğer en çok gelen soru, askerlik tecilim bozulur mu? Arkadaşlar eğer askerlik tecili için açık öğretimdeyseniz her dönem kayıt yenileme yapmanızı tavsiye ederim. Bozulma ihtimali çok yüksek. Yaz okulunda ödeme yapmasanız da olur. Yaz okulu dönem değil, size aktif ya da pasif yapmaz. Ama Ekim'de ve Şubat'ta her dönem ödeme yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Sonra eğer teciliniz bozulursa Ekim ayına kadar tekrar aktif öğrenci olamazsınız. En çok gelen diğer soru, 4 dönem kayıt yenileme yapmazsam. Arkadaşlar 4 dönem üst üste yani 2 yıl boyunca yaz okulu hariç ödeme yapmazsanız kaydınız tamamen silinir. Bunu da kayıt bilgisi kısmına geldiğimizde bu sayfada kayıt bilgi kısmına en altta kaç dönem kayıt yapmadığınızın yazdığını göreceksiniz. Mezuniyet şartları nelerdir? Arkadaşlar bahar dönemi sonunda 2 tane ortalama açıklanacak. Genel ortalama ve dönem ortalaması. Şimdi bizim 3 tane mezuniyet şartımız var. Şimdi aldığım dersler ortalamaya olacak mı diye diğer soruyla birlikte cevap vereyim. Birincisi, bütün dersleri almış olmalısınız. FF dersiniz olmayacak ve genel ortalamanız 2 olacak. Yani bahar döneminde almış olduğunuz ortalama 2 tane genel ortalama ve dönem ortalaması. Bahar dönemindeki dönem ortalaması bizim için önemli değil. Genel ortalama, yani bahar dönemi sonunda o ana kadar ilk kayıt anından itibaren almış olduğunuz bütün derslerin ortalaması 2 olursa ve başka dersiniz yoksa mezun olursunuz. Ayrıca sorularınız olursa pazartesi, çarşamba, cuma akşamları 9'da canlı yayın açıyorum, beklerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.